Kronik sistit gerçekten kadınların bayağı bir ciddi sağlık problemi. Hayatı tehdit etmeyen basit bir hastalık gibi görünüyor ama can yakıcı bir şey. Özellikle cinsel aktif genç kadınlarda çok sık rastlıyoruz. Bir de ikinci grupta menopoz sonrası kadınlara çok sık rastlıyoruz. Bu hasta bize dışarıdan başka bir ülkeden geldi. Geçmeyen sistitle geldi. Hasta çok bilinçli olduğu zaman işler tabii daha iyi yürüyor. Hep aynı bakteriyle enfekte olduğunu söylüyordu. Antibiyotik veriyorsunuz. Antibiyotik, uygun antibiyotik kültüre rağmen, idrar kültürüne rağmen, uygun antibiyotik vermenize rağmen bir türlü iyileşmiyor. Şimdi burada yapılacak bir tane şey var. Eğer diğer görüntüleme yöntemlerinde bir şey yoksa, MR'dı, ultrasondu vesaireydi ki yok. O zaman sistoskopi, mutlaka genel anestezi altında sistoskopi ile tecrübeli bir ürolog, cerrah hemen tanıyı koyup o esnada tedavisini yapabiliyor.